Canlarım selamun aleyküm. Hepinize hayırlı günler. Biz dışarı çıktık. Bugün Erdoğan geldi. Allah'a şükürler olsun. Allah kimseyi ayırmasın. Biz dışarıda yemek yedik. Annem babam gelmek istemedi. Babam evde. Babamı yedirdik. Şimdi anneme buradan kıymalı sipariş ediyoruz. Bahçeyi annemi bulup yanına getireceğim yemeğini. Ondan sonra burada benim çok samimi bir arkadaşımın kınası var. Akşama da inşallah bir 5 dakika kınaya uğrayacağım. Bunları çok özledim okuldan arkadaşlarımı. Yani bir 20-25 yıllık arkadaşlığımız var. Hem de okul arkadaşlarım da hepsi gelecek. Onları da görmek istedim. Bugünden size çekebildiğim kadar şeyler çekeceğim inşallah. Erdoğan. Erdoğan'ı da göstereyim size. Erdoğan. Erdoğan. Gelsene bir. Erdoğan geldi dedim ya, sen de bir merhaba yap. Azıcık eğilmen lazım ama. <laughs> Şöyle göstereyim.
Herkese merhaba olsun. Ne diyeyim?
İyi geldin mi? İyi geldin mi?
Biraz yoruldum, yoruldum.
4-5 saat uyudu. Ondan sonra kalktı. Vallahi ben kaldırmadım ama araba kiraladı. Onun kağıt işlerinden uğraştı. Ondan sonra kahvaltı yaptık. Sonra aşağı indik. Yemek yedik. Arabanın kağıtlarını yaptı. Bitirdik. Babama dedim baba gel biz de yemek yiyelim. Gelmedi. Sonra darlandım. Dedim Erdoğan haydi ona daha gidelim. Onu yedirdik. Anneme dedim. Annem de gelmedi. Şimdi de ona da burada yaptıralım kıymalı. Ay gidelim. Evinde de öbür ablam biber dolması pişirdi. Sulu köfte pişirdi. Pilav koydu. Köfte getirdi. Hiçbirinden istemediler. Ben de dedim dışarıdan vereyim. Belki canları çeker. Anamı da yedireyim. Ondan sonra akşam serinlesin. Çok sıcak var bugün canlarım. Çok. Belki de 40 dereceye yakın yani. Ondan sonra bir üstümüzü bakalım. Başımızı halledelim. Ben Zeynoş'la kınaya gideceğim teyzeleri inşallah. Efe'yle de babası nereye gidecek bilmiyorum.
Anne istersen telefonu bunun üstüne böyle koy.
Nein aşkım. Ondan sonra gene görüşürüz canlar. Bir bakalım ne oluyor ne bitiyor. Tamam mı? Ben size haber veririm. Teyzenin evi orada.
Ana en güzel görünen de teyzen ya.
<laughs> Ya.
Onun hem evinde böyle 3 kat mı ne var ama
Güle güle otursunlar. Aha bak ya, teyzenin evi o yukarıda.
4 kat galiba bu. Evet.
Şimdi teyzeye gidiyoruz gene. Aa, Erdoğan müziği kapatır mısın?
Hayır mı?
Kapat.
Erdoğan benden ayrıldı ya, video çekmeyi unuttu. Hayırdır? Hayır hayır. Hayır, video çekiyorum.
Aa.
Ha. Burası da Düzköy yolu canlar. Bu alt yoldan da geliniyor. Böyle şeylere gidiliyor. Buradan yukarı işte bu yoldan yaylalara gidiliyor. Buradan da Demirci Köyü, Özdemirci, Fiz, Komarlı oralara gidiliyor. Ama bizim buradan Akören Yeşilyurt diyor o tarafa. Biz de bu tarafa Osmanbey'e çıkıyoruz kestirmeden. Şöyle. Öbür yol, o bir tarafı çektim size ama buraya çekmedim. Bakın. Beni çocuklar yine arka koltuğa attılar. <coughs> Şöyle gidelim. Hadi bakalım.
Salatalık
He. Bir de verirsin baba. Habaya da lazım baba bundan ha.
Anne başlattım.
Neyi başlattın? Videoyu mu?
Hı hı.
Bak o zaman ha bunları da çek. Peki teyzeme azıcık yardım ediyoruz. Neneme yardım ettik. Ayşe teyzeme ettik biraz. Şimdi Melek teyzeye geldik. Akşama da kınaya gidecek. Teyzene de göster teyzene. Ama o pırasa değil mi?
Bu değil. Bu ot.
Ha.
Bunlar pırasa.
<laughs> Bunun güzelliğine bak abana. Yarım bunları. İki tane aldım bundan. Ha bu da gitsin abla. Bu da boş ya bu.
Ne?
Aha.
Buraya tuttum tabak ya. Şuna çıktı bu.
Heh, şimdi pakla toplayacağız Zeynep. Zeynep bizi çekiyor. Annesi teyzelerle konuşacak mı?
Ne diyeceğimi bilmiyor, yine anlıyor.
Heh, uzaktan çekebilirsin Zeynep, uzaktan abla. Şimdi ablamın, büyük ablamın bir müşterisi istemiş abla fasulyeleri de. Sadece Ayşe kadına. Şimdi bunlardan toplayacağım.
Babam da ahıra gidecek. Benim de daha kınaya. Yani sınıf arkadaşım yoktu hiç gidecek de vallahi değildim de. Ama buna gitmek zorundayım. O da Fransa'ya gidiyor. Gelecek inşallah. Allah nasip ederse. Yani o da gurbetçi bir düğün. Düğününü de çekeceğim size inşallah. Çalköy'de olacak. Çalköy mağarasında. Biz öyle deriz. Çalköy mağarasının yanında onların da evleri. Yani muhteşem bir horon ekibi var orada. Onları da çekerim size inşallah. Baba bunu.
Hı. Bak içine kurumuşlar da seçerim.
Yok atmayacağım, atmayacağım. Hiç karıştırma bunu ama bırak seçmeyi. Seçmiyorum.
Koparttın mı? Yüzüm dedim sana.
Yok koydum.
Fasulyelerin cinsi hepsi güzel de ama yani boy boydu bunlar. Hepsi farklı farklı.
Ama aba vermedi çok bu. He? Yoksa böyle mi bu?
Ne bileyim. Ya buranın toprağı biraz şey. Daha da yeni başladı ya, inşallah yine ver.
Aslında yanmadı yanmadı. Hep takaysınlar aba.
Yok suyu var çok şükür.
Annemin evine gittim. Zeynep tuttu annesi bir şey anlatayım. Babamın yemeğini verdim ya, baktım annem evde yok. Annem de kaç gün dedi ki makinem bozuk. Annemin evine gittim dedim çekeyim biraz bulaşık, mutfağında bulaşıklarını yıkadım. Makinesi bozuk idi. Dedi uşağım makinem bozuk, çamaşır makinem dedi. Dedim anne yapılırsa yapılır, yapılmaz alırız bir tane ne edelim. Açtım altını Erdoğan'ın makinenin altını. Şey, siz söyleyin. Ha bu kadar bir tikiş iğnesi duruyor, sıkma yeri var ya, altta bir kapağı vardı. Ha tikiş iğnesi duruyordu. Çamaşırları vardı bir makine. Onları attım makineye. Mutfağını süpürdüm, balkonu yıkadım. Ama ne? Telefonumun şarjı 3, şarj makinesi de yanımda yok. Oraya çekmek bir türlü nasip olmadı ama çekeceğim. Allah nasip eder. Tabii ki. Kısmet.
Anne ben göremiyorum buradan. Siz nasıl alabiliyorsunuz?
Anneciğim mecburuk, ne yapalım? Ben gideceğim. Teyzen kalacak yalnız. Teyzene birazcık yardım edeyim değil mi bebeğim? Zeynep kuku. Zeynep kuku. Bu tarafa dön, bu tarafa.
Dedikmuş.
Aşk kuş.
Guguk.
Aynı şey var. Vallahi defile bu böyle defile, defile bulduk. Defile buldum ben. Oy. Bir de kuş. Aha. Fasulye var ha bu tarlalar, onu istemiyor. Zeynep şöyle gelebilir misin aşkım? Şuradan yukarı gel. Önüne dikkat et.
Anne telefon biraz kıpırdanacak.
Kıpırdasın.
Anne bu ev az kaldı bitti ha.
Ehe, o da komşumuzun aşkım. Onlar Almanya'da.
Burası böyle kırmızı gibi bir şeydi.
Tuğlalıydı değil mi bebeğim?
Aha.
Evet. Onlar da bir iki gün sonra gelecekler annesi. Onlar da Almanya'da. Melek teyzenin komşuları. Kız sen ne yapıyorsun abi gözümün önünde? Yiyeyim senin balları. O adamın çıktı canım. Tık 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 tık.
Anne hep müzik çalıyor zaten.
Gene mi teyze?
Aynen öyle.
Ne Zeynep?
Hep müzik çalıyor zaten.
Kızım oralar 4 tane mi 3 tane?
Ona zorunu bastılar bunları.
Kapattın mı anne?
Bir dakika.
Biz geldik, biz pazara gidiyoruz. Ha böyle aldık biraz da bu kurularını da aldık. Onları da seçelim ama. Oo, bu babamın tarlalarında hiç durulmuyordu. Nasıl biliyor musun abla? Gidiyor uçarım oradan aşağı. Oo.
Bırak kendini aşağı derenin orada durursun.
Baya baya gerçekten yorucu yani.
Yok yok abla yürüme çıktı gitti.
Ya domatesleri getireyim başka bir defa alakımız.
Ne?
Ona da çare var ha.
Abi
Neye?
Ona.
Bahçelere mi?
Evet. Öyle şey olmaması için.
Nasıl?
teleferik mi koyuyor?
Kepçeyle beraber.
Söyleyeyim sana. Kat kat yapacak orayı Şenol abi.
Ha baban da çek oraya.
Bir katman duvar vuracak.
Heh.
Dolduracak ağaçını. Aşağısına dolduracak.
Oy oğlum yok yok bundan katma katma uğraşamam bundan.
İki katman olacak.
<laughs> Ha bunları da yoğurtlu yapar. Evet abi kabağın cinsi ne? Bu ne?
Cinsi diye olursa rahatsızlık çıktı mı demek.
Rahatsız mı? Bu da demek benim gibi rahatsız ama. Videolarıma Çiçek isimli dur, o da gene geldi aklıma. Çiçek isimli birisi, çekeyim misin beni oğlum?
Hı hı.
Birisi yorum yapar canlarım. Onu takip etmenizi istiyorum. Bakın bana ne güzel yorumla yazıyor. Seni de Allah'a havale ediyorum. Sen de beni çekemedin Çiçek. Çiçek kadar olamadın. İsmi de gel Çiçek. Yazık çiçeklere. Yani onları yazarken utanmıyor musun? Allah'tan bulasın git.
YouTube bile o öyle bir yorum yapar ki o da dünden beri türedi. YouTube kabul etmiyor. Ne? Atay onun yorumunu çöpe. Eğer ben onaylarsam sayfaya düşüyor. Hepsini onaylarım. Sana da kalp atacağım. Benim kalbim hepsi size yeter canlarım. Ama ha burada söyleyemem yazdıklarını. Bu derece bu. Ne diyorsun bu işe bu?
Ne oldu? Çubuğunu da aldım.
Çok üzülüyorum. Öyle yazar ya.
İstiyor musun? Ha?
Ya herkes bir değil kızım.
Ha öyle yazılır mı? Herkes bir değil.
Onun terbiyesi ona el verir. Seninki sen kendi bildiğin gibi yap.
Anne.
Oo, nasıl da yazar he?
Şeyini göster istersen.
Yok yok.
Kötüsü de var bu dünyanın, iyisi de. Cenneti cehenneme Cenab-ı Allah boşuna yaratmamış. Ben mesela Vadisi çok iyi de.
Hı.
Ama böyle birkaç kişi var.
Hı.
Eğer elime rastlasa var ya.
Boğacağım
Yani Allah'ın kulu demeyeceğim. O kadar ki yani herkes diyor bana ya çok iyi, çok bilmem ne.
Kızım herkesin canını yakan birisi var.
Ama damarıma basan kişiler var yani.
Ben bu kadar milletin önünde mesela diyorum. Kaçırmayarım ki. Bana da değil çok iyi, çok iyi, Filizciğim, Filizciğim ama bir damarıma da bastınız mı diyorum. Çok ararsınız Filiz. Filiz gidiyor başka Filiz geliyor yerine.
Yok.
Ama o zaman da yazayla ki ama o herkes için geçerli. Canını yaktı mı biri senin günahın yok yani.
Yok, çok kişi kafama takmam.
Bu videoyu sen sonlandır. Seni çok seviyorum de teşekkür etmiş olursun.
Ama ben nasıl ben güzel değilim konuşmayı.
Tut teyzenin oğlu. Nasıl sonlandırırsın? Hadi yap bakalım.
Hı.
Nasıl sonlandırırım?
Evet.
Kardeşimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Zeynep gibi videoya <laughs> yorumlarınızı istiyoruz. Yorum yapmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyoruz. <laughs>
Zeynep güler Zeynep.
Değil mi teyzen gülsün sana?
Aynısı olmadı ama.
Hepinizden Allah razı olsun. Şimdiden teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim canlarım. Çok sağ olun, var olun. Hepinizin güzel yorumlarını okuyorum. Çok çok sağ olun. Abamın da dediği gibi yorumlarınızı beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir başka videomda inşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Ha bunun dibine şey.
Başlattım.
Ama böyle her taraf ha.
Herkes al, herkes.
Hepimiz al teyzeciğim, kalk ayağa yavrucuğum.
Videoyu çek.
Annen sayesinde ünlü ulaştı.
Ezan da okunuyor.
Sen görünmüyorsun.
Sana bizi abla gırgırı çek işte.
Kız
Aziz Allah <laughs>
Hani yapacaktık.
videoyu mu çekiyor? Oo, konuşur güzel.
Anne herkes görünmüyor çok.
Zeynep sen tepeleri çekiyorsun kızım. Bilmiyorlar ama bilsene benim YouTube fenomen olduğumu herkes beni alkışlar.
Kaç yaptıralım sana?
Anca mikrofona desen.
Fenomen. Keşke girerken mikrofonu elime alsaydım. Evet geliyor, geliyor. Trabzonlu gelin geliyor.
Bir de baktım ki bir seneye Survivor'da.
Yaptırın mı? Nerede aşı vuruk yani aşı yardımlar.
Ne?
Çocuklar
6 yaşındayım.
Yapmayacağım.
Ya Aysima Sene diyor bana adi kaza yaptı, adi şey yaptı, adi korona oldu.
Antibiyotik kullandın mı? Yok. Sütle alakası yok. Antibiyotikten olur, vitamin eksikliğinden olur.
Canlarım hepimiz okuldan arkadaş. Senelik mahallede tanışanlar da var yani. Böyle çok güzel arkadaşlarımız. Bu Serap.
Ellerim ağrıyor.
Merhaba.
Biz hiç hissetmedik bile. Ama geçen akşam buna gitmiştim. Ay
Arkadaşlar ben pelerin giyeceğim. Yoğun istedim. Aslında hiç istemedim.
Ay.
Böyle işte canlarım, ezan da okunuyor, aziz Allah. Ha böyle masada yürüyor.
Buraların masada
Ama hiçbirine geçmiş.